Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir o kadar lezzetli özel sosuyla bir kahvaltılık hazırladım. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, çok az da tuz güzelce karıştırıyorum. Sosumuz bu. Bu özel sosla aşırı lezzetli oldu. Hemen airfryer'ın iç haznesine bir adet yağlı kağıt yerleştiriyorum arkadaşlar. Ardından tost ekmeği 4 dilim veya isteğe bağlı kaç dilim isterseniz yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum sosdan güzelce birer kaşık olabilecek bir şekilde döküyorum. Bir fırça yardımıyla bütün her taraflarına iyice gelecek bir şekilde güzelce düzeltiyorum arkadaşlar. Ardından birer dilim domates böyle dilerseniz kabuğunu soyabilirsiniz. Ardından sucuk var, onu da aynı şekilde diziyorum. Bu arada istediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz bu işlemi. Hatta sadece yumurtalı yapıp bu şekilde de ekmeğinizi kızartıp yiyebilirsiniz. Daha sonra üzerine kaşar peyniri koyuyorum arkadaşlar. Bu da bir lezzet veriyor. En son böyle seviyorsanız birer ince dilimde sivri biber koyun ve airfryer içerisine gönderin arkadaşlar. 195 derecede 10 dakikada üzeri kızarana kadar pişirin. Eğer kızarmazsa birazcık uzatabilirsiniz. Aşırı lezzetli oldu. Misafir sofranıza kahvaltıda mutlaka bulundurun. Hem pratik hem lezzetli. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Videomu izleyip like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa yorumlarınız bana yorumlar kısmından sorun. Sorularınızı sizlere cevap veriyorum zaten. Bugünlük bir videonun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.